Herkese merhaba.
Merhaba. Botlu bir oyuna girdik. Şimdi bot mu seçeceğiz buradan acaba?
Anne birlikte binelim mi? Bilebiliyorum.
Evet, birlikte binelim tabii.
Anne ben öne oturacağım. Allah! Lan batıyorum.
Lan nereye gittin?
Anne bir dur. Bekle, reset çekeceğim. Oyun bir şey oldu. Anne gel şuna binek. O tek tek ışıkmış. Gel şuna binek anne. Anne ben binince bir şey oluyor. Benim yavaş. Hani önüme otur. Önüme otur, ben süreceğim, tamam mı?
Evet, botumuza bindik, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Kayıkla sürüyorum. Kayıkla sürüyorum. Kayık.
Hadi ben de sana yardım edeyim.
Anne ne yapıyorsun? Anne yanlış gidiyoruz.
Yanlış tarafa mı gidiyoruz?
Anne geri yap.
Geri nasıl ya? İleriye doğru değil mi?
Anne ama yanlış döndük şöyle. Ha, anne doğru. Doğru döndük. Yes. Hadi şöyle.
<laughs> Ya hareket ettiremiyoruz. İkimiz ters yöne yapıyoruz herhalde. Şurada yarış diyor, dur. Şuna bastım. Oy. Hadi ben hareket ettirmeyeyim, sen götür.
Gidemiyorum.
Evet, teknemize bindik, botumuza, ama hareket edemiyoruz arkadaşlar. Burada takıldık kaldık.
Anne sen de bana yardım et. Aa bak sürüyorum iyice. Bak. Yeah.
Ama karşıya doğru gitmemiz lazım. Burada taşlar var.
Hani oradan gitmeyeceğiz ben. Geriye. Hani bana yardım etsene. Hani atlayak ölek sonra tekrar baştan yapak mı?
Hadi yeniden yap.
Ama kalk.
İmdat, boğuluyorum.
İmdat, yardım edin.
İmdat. Ölmüyorum daha. Alamaz. Öldüm arkadaşlar.
Dünyadan aşağıya düş. Seni bekle.
Şimdi şuna binelim bence. Şu daha geniş.
Ama tamam da çocuk var. O gitsin onu bekle. Bastım. Anne ne yapıyorsun? Ben ittirdim.
Yo, bir şey yapmadım.
Anne hadi arka ben anne sen öne otur.
Yok, şuradaki yarışa bas.
Güm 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 güm.
Bastın mı yarışa?
Bak.
Ama gitmiyor. Bak oğlan gitti, hadi.
Sen de yardım et bana.
Gitmiyor bu. <laughs>
Ya gitsene be.
Gitmiyor. Oy. Oo, çok iyi. Evet oluyor galiba. Aa, yamulduk. Aa, nereye gidiyor? Hadi. <laughs>
Taşlara değiyoruz. Arkadaşım biz geri geri gidiyoruz ya.
Ben geriye şöyle.
Ya herkes kendi binsin ya, bırak. Ondan olmuyor bence. Daha biz sürmeyi bilmiyoruz. İki kişi bindik bir de. Ben şuradan tek kişilik bir şeye bineceğim.
Ha, anne beraber binelim.
Yapamıyoruz beraber annem.
Hayır anne, hayır, hayır.
Hadi tek kişilik. Oy nereye gittim? Suya düştüm.
<laughs> Anne hayır, beraber.
Tek kişilik o zaten.
Beraber.
Bin hadi sen ilerle, ben seni takip edeyim. Hadi.
Bak tek başıma gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Geliyorum. Gelemiyorum. Anam.
<laughs> Sen tek başınasın.
Niye hareket etmiyor bu ya? Ya nereye deliliyorsun ya? Gitsene öne doğru. Tıklayacağız mı acaba? Ha şöyle tıklayacağız belki.
<laughs> Ben yapamıyorum.
Ben de yapamıyorum ya.
Yardım.
<laughs>
Ben de şurayım hadi. Yardım edeyim. <laughs>
İyi beni hareket ettirdin, iyi oldu. Ama teknem battı. Teknem battı. Öldük ya.
Kayıkçının gemisi, kayıkçının gemisi.
Kayıkçının küreği fış fış eder yüreği.
Hani sen dersin. Ay kız geldi.
Gel kız sen de gel bizimle. Biz zaten süremiyor. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği.
<laughs> Anne, anne sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyorum?
Ben sürmeye çalışırken sen kayığını suya bandırıyorsun. Suya bandırıyorsun.
Hmm.
Sen sürmüyorsun, suya bandırıyorsun.
İlerlemiyor ki bir. Akıntı yok arkadaşlar burada. Kaldık yani.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği. Oğlan bindi gitti vallahi, biz gidemedik arkadaşlar. Olmamış gibi bir de 3 kişi bindik.
Anne tam bizi ters yönlendiriyorsun. Ben
Hadi ben ellemiyorum, siz sürün hadi.
bir tane daha kız geldi.
Hadi ben hiç ellemiyorum, siz sürün.
Anne uçtum ve senin yanına geldim. Anne kız uçtu.
Kız dayanamadı artık, intihar etti.
Kız gel. Kızı kürekle sallayacağım, gel kız.
<laughs> Kayıkçının küreği.
Anne yardım eder misin?
Etmiyorum işte, siz sürün diye.
Ben süremiyorum. Anne kız ne yapıyor? Oo!
Tut kız, küreğimi tut. Kolumu uzattım. Kolumu uzattım. Bak kopacak kolum, gel. Heh, geldi. Kurtardım kızı.
Anne sen de yardım.
Hadi sürün.
Anne bak hepimiz yapıyoruz, sen de yap.
Ama ne tarafa doğru yapacağımı bilmiyorum ben.
Ama yaparsın. <laughs> Anne bak. Bak bana bak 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 şöyle yap. Ne yapacağım biliyor musun? Ekranını şöyle yap öncelikle. Şöyle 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 ekranını yapınca, tamam mı?
Kayıkçının küreği hop hop eder yüreği.
Ne oluyor?
Kayıkımız battı kayıkı. Arkadaşlar biz bu oyunu yapamadık. Yapan bilen varsa lütfen yoruma yazsın. Bize de öğretsin. Biz bu oyunu oynayamadık. Bir kayıkla gidip dağları aşamadık. Dereleri aşamadık.
Ay, kayıkla daha nasıl? <laughs>
Hayır, botumuz da düzelmiyor. Burada çırpınıp duruyoruz yani.
Ama biz bence ölek ölek.
Öldük galiba.
Happy, happy.
Kendi otomatik başlaması lazım. Bak burada şey diyor. Buraya geçip buraya mı geçeceğiz acaba? Kilitli diyor. Bak gördün mü? Bir sürü yer varmış. Bak bak bak, bir sürü yer varmış.
Kayıkçının yüreği.
Biz daha birinciyi geçemedik.
Eder yüreği. Kayıkçının yüreği. Gidemiyorum işte ya. Nasıl gidiyorsun? Beni bekle. Nasıl gidiyorsun? Ya bana da öğret.
Hiçbir şey yapmadım. Kendi gitti vallahi.
Anne ya nasıl gidiyor? <laughs> Help me. Help me. Yardım edin.
Yardım etsene. Anne sana yardım. Anne,
Ters dönüyor oğlum bu.
anne beni bekle lütfen. Lütfen beni bekle.
Ay yamuk yere gidiyor. Hayır oraya gitmeyeceksin. Ters dönüyoruz arkadaşlar. Geri geri geliyoruz. Geri oğlu başladığım yere geliyorum.
<laughs>
Olamaz. Hayır, hayır oraya gitmeyeceksin.
Bakayım.
Dostum nereye gidiyorsun ya?
Anne.
Benim bir fikrim var, gel. Biz böyle göremeyeceğiz. Anam. Şuradan şöyle gidelim.
Ben parkur yapamam.
Lan ölüyorum, çık. Çık. Çık ya, çıkamadım ya. Bottum ya.
Bottum.
Buttum ya.
<laughs> But mu?
Şuradan karşıya geçip oradan alalım diyecektim. Burada bir şeylik var yani, gitmiyor. Ya da biz yapamıyoruz. Hey, yine battım. Çık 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 çık.
Anne hızlı buraya gelirsen hızlıca batmadan çıkabiliyorsun. <laughs> Anne taşa değil.
Çıkamıyorum. <laughs> Ya.
Taşa değil, taşa. Taşa değil.
Ya git manyak. Boğulmasana. Ay çıkamıyorum da neden?
Çıkamıyorum. Onu ver ya, yapayım ya, yapayım.
Su çekiyor beni <laughs> galiba.
<laughs> Anne bak hızlı. Çok iyi.
Şimdi şu taşa atlıyorum.
<laughs> Anne çabuk.
Şuna da atlıyorum ama atlayamıyorum. Çok atlamışım.
Anne bak hızlıca buraya gel.
Geldim geldim geldim. Heh. Ah be, az daha boğuluyordum.
Aa, bak bu taş büyük, bundan düşemez.
Şu da. La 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 la. Hadi buraya da geldik.
Ama şu...
Kayıkla gidemedik arkadaşlar. Yürüyerek gidiyor. Ne yapak yani? Oyunu biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Yazın. Çıkamıyorum. Öldüm. Gördüğünüz gibi güzel bir oyun gibi görünüyordu ama yapamadık maalesef. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bye bye.